Evet arkadaşlar, bugün tank olan Frank'le maçı kazanma challenge çekiyoruz. Evet, Frank'imiz burada. Çok sevdiğim karakteri. Canı çok güzel, yüksek. Bak. Şöyle vur babam vur. Şöyle abi sen tamam güçlü olabilirsin ama biz daha güçlüyüz. Güzel. Yüklerimizi toplayalım. Ya şimdi tank olduğumuz için aslında takım savaşları ama ben böyle kısa bir challenge başlatmak istedim. Kupa kazandıkça bu challenge'larımızı çeşitlendirir, değiştiririz. Şu an 12.000 candayız. Ve bunlar çok büyük hasar vurdukları için ve biz ağır olduğumuz için aslında dezavantajlıyız. Bir şekilde evet, şu an teke teke kaldık. Şu yükleri toplayayım. Canımız neredeyse 14.000 şu an. 13.500. Neredesin abicim, gel bakalım. Hangi hero kaldı? Burada. Şöyle ultimizi de atalım. Çok güzel. Kazandık. <laughs> Aynen öyle. Hammer, hammer, hammer. <laughs> Çok güzel, bir sürü de görev aldık. Şöyle bir çıkış diyelim. Evet. Frank'im. <laughs> Poco'muzu yükseltelim. Birazcık daha hem canımız artsın hem de saldırımız artsın. Takım oyuna gireceğim şimdi. Aynen öyle. Bir tur daha yükseltebiliyor muyuz? Bakacağım. Evet, eşya açılmış. İkinci eşya açılmış. Oo, bu ücretsiz. Bunu takalım. Hız güzel. Bu 1000. Bunu da takalım. Güzel. Frank aktif gürültü önleme ne diyor? Bekleme süresi 10 saniye. Sersemletme at ve geri itme atıyoruz. Bizi etkilemiyor. Çok güzel. Çünkü zaten yavaşız. Bir de onun problemini yaşamayalım, değil mi? Başka ne burada gösteren? Poco. Poco'yu açtık biraz önce. Hemen şuradan 5'e 5 elmas kapmaca oyununa girelim bakalım. Evet, buldu oyunu. Hemen başlayacağız. Burada bizim Poco'muz. Evet, 5'e 5 olduğu için tank ben önden gideceğim. Şöyle. Güzel. Sersemlet atıyorum. Öldürebilirim. O kadar güçlüyüm. Tankım, hasar yiyeceğim. Önemli değil. Şöyle çok güzel bir sersemletme attık. Pasladık. Ölmemiz önemli değil. Takımı ayakta tutalım yeter bizim için. Aynen. İlerliyoruz şimdi.
Şimdi şuraya bir ulti dalgası. Sersemlettik. Bir ulti dalgası daha, çok güzel. Onları götür abi. Götür, ben seni koruyorum. Çok güzel. Bravo. Şöyle bir ulti. Sersemlet patlat. Çok güzel. Hop, çok güzel. Evet. Yetişmedi. Öleceğiz. Hiç problem değil. Çok güzel. Mükemmel şekilde tankçılık yapıyoruz. Bütün hasarları göğüslüyoruz. 21 elmasımız var. Şöyle sersemleteceğim. 12 elmas güzel. Şöyle kaçırdık. Ultiyi kaçırdık. Bunu evet. Mükemmel. 26 elmasımız var ve oyun bitmek üzere. Onların bir elması var. Her türlü kazanacağız gibi. Şuradan şunu ve maç bitti. 29'a 0. Karşı rakibi yok ettik. Evet. Maçta öne çıkanlar. Evet. 7 kill almışız. 3 defa ölmüşüz. En çok hasarı biz vurduk. Niye acaba? <laughs> Pokom ya. Bravo Pokom. Mükemmel. Bir çıkış yapalım. Bir bakalım. Mükemmel. Kupa kazandık. Savaşçılarımızdan bakalım neler farklı. Güzel. Bunu da oynamak istiyorum aslında. Bu da efsanevi. Ama şu anlık Poco. Bunu da kullanırız ya. Upgrading. Poco'muza bakalım. Tekrar. Frank. Frank'im. Güzel. Ödül verecek bize. Bu hero'yu oynadıkça oynadıkça bize puanlar veriyor. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup yorum yapmayı asla unutmayın. Hoşça kalın yeni videoda.